Adobe Illustrator derslerine başlamadan önce her zamanki gibi yaptığımız üzere Illustrator olsun ya da olmasın, hangi programda aralı olarak çalışıyor, çalışıyorsak, ister üç D çalışma olan bir program olsun, çizim programı olsun, grafik programı olsun fark etmez. Size tavsiyem her zaman kişiselleştirmeniz. Bunun için tabii ki öncelikle performans ayarlarını ve hızlılık için yapılması gerekenleri ayarlıyoruz. Ayarlardan hemen bakın arkadaşlar, buradan ayarları seçebiliriz. Başlıyoruz. Evet, Keyboard Increment dediğimiz olay nedir? Klavyemize yukarı doğru bastığımızda ya da aşağı doğru bastığımızda sağ sol yön tuşları fark etmez. Bunlara bastığımızda kaç pointlik geleceğini ayarlamamıza olanak tanır. Bunu pikselde yapabilirsiniz arkadaşlar, santimde yapabilirsiniz, fark etmez. Bir point dediğimiz bir noktalık bir olaydır. iki point, üç point olabilir. Tabii ki bir point her zaman idealdir. Bakın burada bir kare çizimimizi düşünün. Bu karemizi hafif hafif döndürmeye başladığımızda eğer on beş derece yaparsak on beşer derecelik bir atlatma yapacaktır. Sıfır girmek bütün bir açıyla istediğimiz gibi ayarlamamıza olanak sağlayacaktır. Corner radius dediğimiz olay köşelerin dönme biçimidir arkadaşlar. Örnek olarak nasıl gösterebiliriz? Bir köşe yaptığınızı düşünün ve köşenin köşeden on iki pointlik bir kıvrım oluyor arkadaşlar. Evet, burada otomatik eklemeyi kapat ya da sil anlamında. Bunu kapatabiliriz, kapatmayabiliriz. Double click yaptığımızda arkadaşlar bir katman düşünün. Bir A harfi düşünün. Çift tıkladığımızda A harfi dışında kalan her yeri biraz koyulaştırıyor arka planda kalması için, rahat çalışabilmemiz için. O yönde bir kolaylık var. Durması tavsiye ederim. Tooltip dediğimiz olaylar ipuçlarıdır. Bunların durmasını tavsiye ederim. Burada Scale, Stroke ve Effect. Bunları göstermekte fayda var. Stroke dediğimiz bildiğiniz gibi etrafında kalan bir çizgidir. Bakın, transform dediğimiz çevirme ya da biçimlendirme, ölçeklendirdiğimiz bir sınırdır. Bunları gösterebiliriz ya da göstermeyebiliriz. Ayarlarımızı hemen hepsini tamamen buradan ilk hale döndürebiliriz. Geldik Selection kısmına. Bakın burada bizim nasıl seçim yapacağımızı belirleyebiliriz. Bana göre şu iyi olacaktır. Çünkü çizim alanının içinde olması daha güzel. Buradan toleransını ayarlayabiliriz. Pointler arasını ayarlayabiliriz. Noktalar arasını. Evet, highlight dediğimiz olay arkadaşlar, bir noktanın üstüne geldiğimizde ya da eğrinin üstüne geldiğimizde oraya geldiğimizde belirtmek için highlight denir buna. Yani hafif rengi değişir ya da aktif olur. İşaretli olmasını tavsiye ederim. Type dediğimiz olay yazı kısmında oluşan bir işlemdir. Örnek olarak biz sürekli font değiştiriyoruz. üç beş tane font kullanıyoruz sürekli olarak. Bunları en üstte tutması için bakın buradan ayarlayabiliriz. En çok kullanılan altı font, yedi font ayarlayabiliriz. Normal ayarı beş. Fontların ön izlemesini büyük, küçük, orta boy yapabiliriz. Buradan Baseline Shift dediğimiz olay arkadaşlar nedir? Alt tabandan iki pointlik bir boşluk bırakmak ya da sağ ve soldan bırakmak anlamına gelir. Units dediğimiz arkadaşlar olay, çalışma aç, çalışma alanı açtığımızda çalışmamızı neye göre yapacağımızı, piksel mi, santim mi, milimetre mi, metre mi ona göre ayarlamamız için burada point olarak vermiş. Ben bunları piksel olarak yapıyorum çünkü web üzerinde kullanacağım. Evet, evet. Bakın burada önemli olan bir şey. Ekrandaki çalışmamızı bize ne kadar çok kaliteli yansıttığını göstermek için Hand tool dediğimiz olay arkadaşlar bakın. Şudur. Space tuşu kısa yol tuşudur. Bastığımızda arkadaşlar çalışmada istediğimiz gibi gidip gelmemizi sağlar. Bunu biraz düşürmemizde fayda var. Daha çabuk gidip gelmemize fayda sağlar. Evet. Burada guideline dediğimiz olay bakın arkadaşlar. Üstte cetvelden tutup aşağı çektiğimizde bir hat çekecektir bize. Bunu buradan rengini ayarlayabiliriz. Diğerlerinden farklı bir renk olması için bu renk olabilir. Çünkü diğerlerinden ayrıştırabilir. Style dediğimiz yani çizgi şekli, düz bir çizgi ya da nokta nokta şeklinde olanları ayarlayabiliriz. Grid dediğimiz olay arkadaşlar çevre kısımdır. Buna fazla girmiyorum çünkü gerek yok. Evet, Smart Guide, bakın burada gördüğünüz gibi açılarımızın hepsini ayarlayabiliriz. Custom Angle yapalım arkadaşlar. Mesela bakın. Evet, on beş, kırk beş, doksan, yüz elli. Bunlar arkadaşlar bizim çevirme alanı yaptığımızda bunlar otomatik olarak gitmesidir. Bunları ayarlayabilirsiniz. Ben doksan kırk beş olarak kalsın istiyorum. Slash dediğimiz olay arkadaşlar, bunu geçelim. Plugins, eklentiler ve diskin kullanımı.
Öncelikli olarak D'yi seçelim arkadaşlar. İlk olarak, çünkü mesela örnek olarak benim D'de sadece bilgilerim depolu. Onun için hızlı başlangıç için ya da daha çok çalışması için, verimli çalışması için boş bir hard diski seçtim. İkincisini C olarak seçiyorum arkadaşlar. Geldik arayüzüne. Buradan parlaklığını ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ideal olan budur. Auto Collapse dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Örnek olarak bunun bir açıldığını düşünün. Açtık. Üstünden bir seçim aldık. Çektiğimizde buradaki açık kısım geriye çıkacaktır. Bunu gösterir. File Handling'in Clipboard, kopyala yapıştır özelliği arkadaşlar. Ve siyahın örnek görünümü arkadaşlar. Bakın. Buradan ayarlayabiliriz renklerini. Bu tamamen size kalmıştır. Evet, bunları da ayarladık arkadaşlar. Tamamladık. Şöyle son bir kez bakalım. Bakın gördüğünüz gibi kısa yol tuşları var. Bunları ayarlayabilirsiniz. Bakın mesela hand tool dediğimiz nerededir? El işareti. Bakalım arkadaşlar. Hand tool dediğimiz bakın H, bunu space yapabiliriz. Tamamen size kalmış bir olay. Araçlar ve menü komutlarında bakın bunları ayarlayabiliyoruz. Buradan çıktık. Şöyle bir bakalım ayarlayabileceğimiz özellikler. Bunlar efektler, üç D çalışmaları, çizim alanları için. Evet, bakın burada gördük. Buradakilerin hepsini bakın çalışma alanına koyabiliriz. Katmanları koyabiliriz. Bakın gördüğünüz gibi zaten hepsi burada sıralı. Bakın gördüğünüz gibi hepsini tek tek. Bakın auto collapse özelliği dediğimiz olay budur işte. Bakın bunu seçtik. Buradan bir şekil aldığımızı düşünün. Ve kayboldu arkadaşlar. Bu şekilde çalışmak daha kolay olacaktır. Çalışmanız büyük olacaktır. Evet arkadaşlar, genel özellikler bunlar. Sonrasında artık araçların tanımını ve menüdeki komutların neye işe yaradığını anlatacağım arkadaşlar. Görüşmek üzere.